Cüneyd Bey, hoş geldiniz yayınımıza, Gece Ajansı'na.
Geceler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Tabii şimdi sormayacağım, yani iddianameyi okudunuz mu tamamıyla diye. Çünkü bu kadar saat içerisinde 3700 sayfayı kimsenin okuması mümkün değil. Ama şu ana kadar edindiğiniz izlenim, iddianamede okuduğunuz bölümler size nasıl bir çağrışımda bulundu? Hem suçlamalarla ilgili, çünkü Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak 2352 yıla kadar hapis cezası isteniyor. 10 yıllık bir kamu zararından bahsediliyor iddianamede. Siz bundan sonraki sürece dair de, hukuki sürece dair de neler söylersiniz?
Şimdi tabii iddianame nasıl diye aslında veya iddianamenin bir iddianamede aradığımız şey ne sorusuyla aslında biraz cevap verebilirim bu dediğinize.
Evet.
Şimdi iddianamede fail, olay, delil ve yorum örgüsüne bakarız biz. Yani bizim baktığımız ilk temel olgu budur. Burada bir titizlikle bir örgünün üzerinde durulduğu görülüyor. Tabii sizin de biraz önce Enes Bey söylediği zaman üzerinde durduğunuz bir husus var. Bu şerhe de ben de düşmek durumundayım. Bu bir iddia.
Evet.
İddianame ne demek? Savcının ceza mahkemesine dava açtığı dilekçe. Dilekçede bir takım iddialarda bulunuyor ve bir suç şüphesinden yola çıkarak bu iddialarda bulunuyor. Şunu da bilmek gerekiyor. Ceza muhakemesi sisteminde iddianame düzenlenmesi şüphe oranının arttığını gösterir ama bir kişinin asla veya asla suçlu olduğunu dile getiremez veya onu bu şekilde ilan edemez. Buradaki bir husus, biraz önce de belirttiğim gibi iddianamenin örgüsü. İddianame aslında başta saik olgusu üzerinde duruyor. Yani bu adamlar bu suçu niye işledi? Bu örgüt niye kuruldu sorusunun cevabını siyasi saik bağlamında açıklıyor. Yani bunların siyasi bir takım hedefleri var ve bu siyasi hedeflere gidebilmek için de bir finansmana ihtiyaçları var. Bu finansmanı sağlamak için de şu anda ellerinde bulunan kamu imkanlarıyla bir yol arayışı içerisindeler. Burada da iki tane temel metot seçiyorlar. Birincisi belirli ihalelerin veya belirli işlerin belirli kişilerde toplanmak suretiyle bir örtülü ödenek, yani kişilerde bulunan ama kullanımının örgüt üyeleri tarafından yapıldığı ya da tamamen ihalelerin veya buna benzer iş ve işlemlerin birilerine verilmesi suretiyle elde edilen gelirlerden belirli bir tutarı kesilip kasa ismi verilen veya sistemin kasası olarak adlandırılan yapıya aktarılması. Yani metot olarak da bunu seçiyorlar. Saik olarak siyasi bir saik var, metot olarak da bu var. Şimdi burada bu siyasi saiki iddianamenin başında savcılık neden yazdı sorusu önemli. Onun bir tek temel noktası var. Yani burada siyaseten bir adım atmalarıyla ne bağlantısı olabilir şeklinde bir tartışma olabilir insanların zihninde. Onu da kısaca şöyle açıklamak gerekiyor. Bu siyasi tartışma veya bu siyasi alan kapmanın doğurduğu şikayetler zinciri var.
Yani şikayetler neden oldu? Sebebi bu siyasi ele geçirme yaklaşımının bir başka grup tarafından rahatsız olunması sebebiyle ortaya çıktığı örgüsü var. Ya benim iddianamenin başından suçun sahikiyle ilgili yaptığı değerlendirmeyi bu şekilde tahlil ettiğimi söyleyebilirim. Bir başka husus da şu, sanki ortada sadece ve sadece itiraflar varmış gibi bir yaklaşım var.
Evet.
Halbuki öyle değil. Yani savcılık şu iddialara, daha doğrusu şu delillere dayanarak bir kurgu üzerinde duruyor. Bu kurgu kelimesini de yanlış anlamamak gerekiyor. Kolluğun da savcılığın da bu aşamada olaya bakışı temel bir suç senaryosu üzerindendir. Suç senaryosunu oturtur.
Kurgudan kastınız olay örgüsü aslında.
Bu tabii olay örgüsü veya daha kolluk tabiriyle söyleyeyim bunu, suç senaryosu. Suç senaryosunu kendisi yazmaz. Olan olayları senaryolaştırır ki anlatımı kolaylaştırsın diye iddianame de bu metodu seçmiş. Hangi delillere dayanmış? Bir kere müşteki ifadelerine dayanmış. Yani biraz önce bahsettiğim o şikayetler dediğimiz bağlam veya bazı müteahhitlerin işlerin kendilerine verilmemesi veya kendilerinin sürekli elenmesinden duydukları rahatsızlık neticesinde dile getirdiği ifadeler. Tanık ifadeleri var. İtiraf mahiyetindeki şüpheli ifadeleri var. Bunu birazdan başka bir delille izah etmeye çalışacağım. Banka hesap hareketleri, masak raporları, müfettiş raporları, vergi inceleme raporu, bilirkişi raporları, HTS ve baz istasyon verileri ki buna biz veri trafiği haritası diyoruz. Bir de kolluk araştırma tutanağı. Şimdi bu biraz önce saydıklarım arasında iki tane rengi nokta var. Birincisi şüpheli ifadeleri, yani itiraf mahiyetindeki şüpheli ifadeleri. İkincisi de kolluk araştırma tutanakları. Şimdi kolluk araştırma tutanağı ne? Kolluk araştırma tutanağı şu. Bir firma var, resmiyette benim adıma. Ama kolluk bunu gidip araştırmak suretiyle şunu anlıyor. Aslında buraya gelip giden, orayı yöneten fiilen kim? Mehmet Bey. Bunu tutanak altına alıyor. Veya Enes Bey bir konuyla ilgili itirafta bulunuyor. Bu itirafta diyor ki bu saatlerde şu para getirildi, şu bavullarla şuraya verilmek üzere alındı diyor. Ama bunun gerçekten bu örgünün doğru olup olmadığını kolluk belirtilen mesafeyi belki de kat ederek veya o mesafe üzerindeki bir takım görüntüleri, kamera görüntülerini toparlayarak veya HTS veya baz istasyon verilerini çakıştırmak suretiyle Enes Bey'in söyledikleri doğru mu değil mi diye bir tahkimat veya tutarlılık testine tabi tutuyor. Eğer bu doğruysa bunu bir itiraf mahiyetindeki şüpheli delili olarak kabul ediyor. Genel örgü anlamında bu. Bir de şöyle bir durum var. Özellikle bu ifadelerin veya bu değerlendirmenin bağlamında dijital olarak ele geçen bazı veriler var.
Bazı kimselerin telefon bilgilerinin, imajlarının alınıp bunların adli bilişim tarafından incelenmesi, bazı bilgisayarlardaki veriler iddialarla bazı durumların örtüşüp örtüşmediği noktasında bir dayanak olarak ele alınmış.
Evet.
Özetle iddianamenin kurgusu bu.
Peki
Ama başta da söylediğim gibi bu iddianame bir kişinin suçlu olduğunu buradan belirtmemizi, ilan etmemize imkan vermez.
yeterli değil.
Bu bir yargılamadır. Savcının bizatihi kendisi dahi bir kimseyi suçlayamaz. Sadece suç isnadında bulunabilir.
Evet.
Suçlu olduğuna mahkemeler karar verir.
Şimdi şöyle bir şey var. MASAK raporları bu iddianamede var mı? Çünkü çok büyük miktarda bir paradan bahsediyoruz. Yani 160 milyar lira, bu çok çok ciddi bir para, 160 milyar TL.
Var.
Bir de dolar olarak da bir rakam var.
24 milyon dolar kamu zararı.
24 milyon dolar. Yani dolayısıyla çok büyük bir para trafiğinin olması gerekir bu noktada.
BVA, özellikle BVA ve genç popülist şirketlerine ilişkin MASAK verilerinin olduğunu biliyoruz. MASAK verilerinin dışında vergi inceleme raporları da söz konusu. Vergi inceleme raporları da şu, özellikle kişinin geliri ve giderini denetliyor. Mesela benim işte yıllık gelir beyanıma bakıyor ve benim mal varlığımda bir artış görmüyor. Mesela yargılamada, daha doğrusu iddianamede bunun da delil olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Diyor ki bu kişi bir yıl içerisinde işte Büyükşehir Belediyesi'nden 200 milyon liralık bir ihale almış.
Evet.
Bunun işte şu kadarı kârdır. Bu kârın şu kadarlık kısmını en azından kullanması beklenir hayatın olağan akışı içerisinde. Böyle bir kullanımı görmüyor. Mesela bunun da sisteme aktarılmış para olarak değerlendiriyor.
Hı hı.
Sisteme aktarılmış parayı da, daha doğrusu sisteme aktarılan paranın bu olduğu kanaatine başka verilerle destekleyerek ulaşıyor. Böyle bir örgüsü var iddianamenin. İddianame titizlikle çalışılmış bir iddianame. Tabii iddianamenin farklı bir tezle ortaya attığı iddiaların çürütülmesi de mümkün. Bu da yargılamanın işi, yargılamanın süreci.
Evet, o yargılama sürecini göreceğiz.
Tabii.
Şimdi hemen onu sorayım araya girip. Siz nasıl bir yargılama süreci bekliyorsunuz? Yani yargılama ne zaman başlar? 3700 sayfalık bir iddianamesi olan 400'den fazla insanın içerisinde bulunduğu bir dosyanın yargılama süreci sizce ne kadar sürer?
Mehmet Bey, şimdi 3700 küsur deniliyor ama bu sadece iddianame. İki hususu ekleyeyim ben. Bir, iddianamenin ekleriyle beraber bir o kadar da iddianame eki eklemek lazım buna. Yaklaşık karşımızda 8000 sayfalık bir külliyat var.
Sayfalık bir, evet.
İkincisi, ikinci bir hususta belki detaylarda gözden kaçmış olabilir. Ben hatırlatmış olayım bu vesileyle bu sorunuz üzerine. Bu iddianamelerin ilki.
Ek iddianameler de gündeme gelecek. Bu da ister istemez
Dalga operasyonlarla.
dosyanın şu anda görülen sayısını arttıracak. Bizim karşımızda benim tahminim kabaca 10.000 sayfalık bir iddianame var.
10.000 sayfa. Daha önceki davalardan yola çıkarak aslında belediye başkanlarının ihalelerde imza yetkisi olmadığına dair bir takım Yargıtay kararları yanlış bilmiyorsam var yargılamalarda, ama burada Ekrem İmamoğlu bir ihalelerdeki etkisinden çok suç örgütünü organize etmekle mi suçlanıyor? Yani nasıl bir suçlamayla 2352 yıla kadar hapis cezası isteniyor Ekrem İmamoğlu için?
Mehmet Bey, çok güzel bir soru sordunuz. Bu sorunun cevabını biliyorum ama inşallah izah etmeye nosyonum yeterli olur. Onu size söyleyeyim. Çünkü bu sorunun cevabı biraz zor. Şöyle, görevi kötüye kullanma gibi basit suçlar bağlamında bir durum değerlendirmesi olsa imza yetkisinin devri meselesi gündeme gelebilir.
Hı hı.
Daire başkanı veya genel sekreter, genel sekreter yardımcısı gibi <clears throat> durumlarda bunların fail olabileceği gündeme gelebilir. Ama ne yaparsa yapsın belediye kanununun, belediye sistematiğinin, özellikle belediye gelirleri hakkındaki kanuna göre, özellikle Sayıştay da bunun üzerinde durur. Belediye başkanı kamu zararından birinci derecede sorumludur. Burada doğan kamu zararından sorumlulukla ceza anlamında fail olması durumunu ayırabiliriz. Görevi kötüye kullanma suçu bağlamında değerlendirirsek. Ama bunların tamamını deruhte etmek için, bunların tamamını bir şekilde suç olarak işlendiğini kontrol eden bir mekanizma olduğunda burada kişinin belediye başkanı olup olmamasının da hiçbir önemi yok. Yani İmamoğlu belediye başkanı olmadan da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda
Böyle bir yapı kurabilirdi.
böyle bir yapı kurup bu yapının üzerinden sistematiği üretebilirdi. Bugün yine konuşuldu. Bir örnekte buna, bu minvalde bir örnekte vereyim. Ekrem İmamoğlu'nun altında olanların birçoğunun memur olduğu, memurların da talimat ve buna bağlı bir husus içerisinde olduğu, dolayısıyla fail olup olamayacakları da gündeme geldi. Bir takım hukukçular da bunu dile getirdi.
Evet.
Tabii bu bir savunma mantığı açısından bir örgü veya karşı bir örgü olarak sunulabilir ama bu salt tek başına bir kişiyi bu sorumluluktan kurtarmaz. İki tane nedeni var. Birincisi, örgütlü suç dediğimiz husus bir hiyerarşi içermek zorundadır. Bu hiyerarşinin önceye dayanıp dayanmadığıyla ilgilenmeyiz biz. İkincisi, bir kişi hiyerarşik üstünün kendisine verdiği talimatın suç olduğunu bilerek yapıyorsa O da o suçun faili olur. Emiri yerine getirse bile suçun faili olur.
Ortak, suçun ortağı olmuş oluyor.
Evet, evet.
Cüneyd Hocam, peki şimdi burada iddianamenin o kısmı ve savcılığın yaptığı açıklama üzerinden değerlendirecek olursanız hem İstanbul İl Başkanlığı binasına el konulması hem de CHP hakkında bir kapatma davası açılması durumu söz konusu olabilir mi davanın ilerleyen süreçlerinde?
Tabii el koyma biliyorsunuz suçtan elde edilen bir mal varlığı veya o mal varlığıyla elde edilen bir değer varsa buna el koyma anlamında. Burada örgütlü faaliyet kapsamında elde edilen, biraz önce Enes Bey'in söylediği o para sayma makinesi, para sayma fotoğraf görüntüleri zaten milat o.
Kulesi.
Yani milat o. O tarihten itibaren geriye dönük ve ileriye dönük bir takibat başlıyor iddianameye göre. Bu parayla alındığı arasında bir korelasyon kurulursa, yani bunun finansmanının burayla ilgili olduğu anlamında bir bağlantı kurulursa, eğer bu siz suç kanuna aykırı bir şekilde bir para elde etmişsiniz, bununla da bir bağışta bulunmuş olsanız dahi bu hukuki anlamda sakat bir işlem olur. Böyle bir durumda el koyma tedbiri uygulanır. Günün sonunda bunun hazineye devri gibi bir hususun olabilmesi için de mahkeme kararının kesinleşmesi lazım. Bu gayet uzun bir süreç. El koymanın bu aşamada sadece mülkiyetin devrinin önlenmesi anlamında bir tedbir mahiyeti taşıyacağını belirtmek isterim. Diğer sorunuzla ilgili olarak da şöyle değerlendirmek lazım. Parti kapatma talebinde bulunmuyor. Burada bir ihbar var. Bu ihbarda da değerlendirilecek husus şu. Bahsedilen eylem partinin sistematik olarak yaptığı bir şey mi? Yoksa bir partilinin yaptığı bir şey mi? Bunu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tetkik etmesi pratik bir fayda da vermez. Yani bunu şöyle değerlendirip sunamazdı. Biz değerlendirdik, bu parti sistematiği içerisindedir. Veya biz değerlendirdik, bunu bir kişi yapmış veya bir grup yapmış, bunu partiye yükleyemeyiz biçimde bir tartışma yapamazdı. O yetkisini aşmış olurdu.
Evet.
Dolayısıyla bunu değerlendirmek üzere yetkili bir birim olan, daha doğrusu bu konuda tek yetkili birim olan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bu ihbarda bulundu. Bu ihbarın günün sonunda ihbarın değerlendirilip bu konuyla ilgili hiçbir karar alınmaması da mümkün. Onu da belirtebilirim.
Evet.
Yani biz ihbar geldi, değerlendirdik. Bununla ilgili herhangi bir işlem yapılmamış da olabilir.
Gerek görmedik diyebilir. Evet.
Veya bunu bir şeye de bağlayabilir. İhbarla ilgili durumu değerlendirdi. Herhangi bir hukuka aykırılık görmediğine ilişkin bir karar da verebilir. Veya bir hukuka aykırılık var ama bu hukuka aykırılık kapatmayı gerektirmiyor. İlgililer yani birebir kişilerle ilgili bu sefer kendisi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunabilir.
Ama
Böyle bir durumla da karşılaşabilirsin.
çok kısa bir süremiz kaldığı için şunu soracağım. Sonuçta Yargıtay'dan da bir karar çıkması gerekiyor değil mi bu ihbar karşılığında?
Yani ihbar dediğimiz şey ceza muhakemesi sistematiği açısından söylemek gerekirse özellikle bu ihbara karşılık bir kararın verilme ihtimali çok yüksek. Ama her ihbara bir karar verir mi yargı mercileri? Vermez. Burada savcılık olduğu için verecektir.
Ha, tamam.
Savcılık olduğu için verecektir. Günün sonunda şöyle bir durum da çıkabilir. Ben değerlendirdim. Bu durum bir kapatma kararı doğurabilecek düzeyde değil ama ilgili faillerle doğrudan işlem yapabilmeniz için ben size bu sefer suç duyurusunda bulunuyorum. Bu kişilerle ilgili gerekli iş ve işlemleri yapın şeklinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bir cevap da verilebilir, bir karar da bildirilebilir.
Evet.
Bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Çünkü değerlendirmeler, buradaki değerlendirmeler spesifik değerlendirmeler. Yani net bir biçimde biz şöyledir veya böyledir diyemeyiz bu aşamada.
Peki. Hukukçu yazar Cüneyd Altıparmak ve Haber Global muhabiri Enes Geyik, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. 3000 sayfadan çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.